K. K utanmak.
Havuzun kapısı. Şarkı da söyle. Demin söylüyordun ya. Bu bizim şarkımız diyor. Vay. Eğlenceli mi?
Ay kapı açıyor. Kapıyı kapatsana.
Bir şey olmaz. Kutu kutu pensiyi söyle. Huylanıyor. Ah, kim gelmiş? Pamuk. Sen sakın çıkmıyorsun. Oldu mu Pamukcuğum? Ne oldu? Pamuk seni de suya sokalım mı?
Hayır.
Oğlum pamuğu oraya soksak var ya. Hii, kaçacak deli karar. Hiç sevmiyor suyu. Hiç hiç.
Anne, anne ne diyor?
Evet Arencim ne diyoruz?
Herkese bye bye.